Yok kanka yok. Şimdi şey kullandım.
Koş şunlara, koş koş kanka koş. Koş koş. Tor'u da uzattım. İçinde bak mezar atıyor. Kes onu.
Tavır at, tavır at, tavır at.
Onu kes, sonra Dolly Press'te doğru gidersin kese kese. Attım kanka ben senin rezine. Kafan sabzayttı. Bir tur körüz. Geri gelsene, çok kovalama. Birli var yere vur. Gel birli var yere vur. Bastım o. Kanka gel kafamdan oyna. At bana des, kafamdan oyna bak. Kafamdan oyna. Bastım ben onka. Kafamdan kafamdan kafamdan.
Direkt kafana kür attım ortaya ya.
Çıkma kanka, sen de çıkma, içimde kal. Bir tur kafamdan çekersin.
Yok yok buradayım.
Beyler kafamıza gelin, içini tara. Kılıç bas kafana. Tor attım. Vur kafayı. Dön vur dön vur. Bire vur. Bire vur. D B'si var. Kaçanı kovalama. Fullledim ben partiyi. Fullledim. Z Z Z Z. İçinde Z. Bire vur. D B'si var. Malisi var. Kam As diye bir presleri var bak. Gel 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 gel. Kamas. Bak Kamas. D B'si var. Kılıç bas kafana. Tor at. Bekle tor düş. Tu vur tara vur tara. O asas var içinde. Never bilmem ne. Torlu o. Kes kes kes. Hemen şu okçu mokçu var kanka.
Angel at.
Çıkarsan aradan bak billedim. Çok kaçarsa kovalama. As, bastım onunuzu. Devam et devam et devam et kanka. Çıkma devam çıkma devam. Git bire doğru git bire doğru. Yeni birli yeni birli süper. Hemen Malis de var. Solundaki pres. Kan bilmem ne. Torlu hemen hel atıyor. Eli elde vur. Fullledim ben parti. Kes onu da kes. Arkanda Teddy kaldı. Dön vur. Kaçma vur. Malisi var. Koş bunların üstüne, kafan sablı.
Bir link var.
Öndeler ya. Hiç atma, gerek yok. Solunda ok hala ok sıkıyor. Pembe pelerinliğe vur kanka. Malisi var. Vur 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 vur.
Arka geldi kanka.
Önünde var. Arkayı boş ver. Bir ora bir ora yaparsak olmaz. Şunları bir keselim.
İki buçuk parti.
Öldüm. Tamam dön o zaman. Dön dön dön. Şimdi dön o zaman. Görevi mi alsam diğer görevi de neyse alırım sonra.
Taşa gel.
Taşa doğru gelsene. Taşa doğru gel. Taşa doğru gel. Devam kanka. Malisi var. A C bas zaten. Kaçarsa yere vurarsın. Ma- Sablılar. Var yere vur. Hemen birliğe vurursun kanka. Kılıç bas kafana. Tora attım. Vur tara vur tara vur tara bastım o. Fullledim. Girişte hemen pres kaldı solunda. Kam bilmem ne. En sağda asaslar gidin ona.
Sol.
Arkaya topladı kanka. Gel gel gel. Taşa topladı. Vura vura gel. Teddy medi var içinde girerse. Vura vura devam kanka. Z'den vur. Birli var yere vursana hemen. Malisi var.
Üç parti oldu.
Sağ arkanda kafan sablı.
Arkada geldi.
Bir yere düz koş. Jeremy'ye tek attım ben. Bir yere düz koş. Magen'e W'ye tutsana. Magen'e çık bak. Magen'e çık kalma. Fullledim ben partiyi. Magen'in kafada asası vursana birliğe. Malisi var. Beni de oynat bir tur kanka oraya. Sana uzak kaldım.
Aldım asatı. Ben de aldım.
Ko- adam kovalamayın kanka. Adam kovalamayın. Kaçanı kovalama. Bir tur düz koş. Bak içinde bir part daha var. Kanka bir yere düz koş. Bire vur. Düz koş bir yere. İçinde Teddy var hemen vur. Malisi var. Mage'nin kafadan oyna kanka. Mage'nin kafadan oyna. Tek attım ben Mage'ye. Kes onları. Kes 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 kes. Dön bire vur. Dön bire vur. Dön bire vur. Rezzetme kanka. Kes bunu. Hemen sağda.
Taş atak başladı.
Tamam sıkıntı yok. Enciri varsa koyun kanka. Skill varı sürün üstlerine. Kılıç bas kanka hemen. Bire vur. Bire vur. Bire vur. D B'si var. Malisi var.
Kes kes kes. Hemen solunda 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 birden tara. İçindeki presti vur. İçindeki. Vur vur vur. Bire vur. Kafan saplı. Bire vur. Bire vur. Sıkıntı yok. Ben bastım onu. Hemen şeyli meyle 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 meyle. Süperi var. Malisi var. Şeyi çeksene kanka. Heaven dört dört ya bak.
Aldım aldım burada burada.
Hemen yeni birli yeni birli. Torlu kanka. Kes onu. Kes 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 kes. Kes onu. Hemen Tor D B kanka. Tor D B bire vur. Tek yer. Devam oradan. Sollu devam bak. Sollu devam. Arka bizden. Sollu girişe doğru. Jeremy'ye de sat varıyorlar. Malisi var. Oradan devam beyler. Evet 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 kes. Hemen Jeremy'ye atarsın. Çıkma, aldım on kanı. Devam devam. Ay senin can. Anlak. Malisi var. Oğlum görev vereyim, diğerini alayım ben ya. O kadar kill aldık.
Ver ver.